Merhaba, adım Mustafa, soyadım Kılıç. Bugün mikro denetleyicileri dersi iklimlendirme sistemini çalıştıracağız. İsterseniz bakalım. Başa gelelim. 5. Pini bağlıyoruz. Aşağı iniyoruz. Kodumuzu görüyorsunuz, Arduino kodumuzu. Burada küsuratlı nem bilgisi loop döngüsü içine yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada da küsuratlı sıcaklık bilgisini loop döngüsü içine yazdırdıktan sonra seri porta nem bilgisini veriyoruz. Seri porta sıcaklık bilgisini veriyoruz ayrıyetten. LCD ekrana da nem bilgisini yazdırıyoruz. LCD ekrana ayrıyetten sıcaklık bilgisini de yazdırıyoruz. Hem nem hem de sıcaklık. Burada gördüğünüz gibi parantez içerisinde. Sıcaklık eğer burada değiştirelim şunu. Bir saniye. 25 dereceden şuraya değiştireceğiz. Sıcaklık 25 dereceden yüksek ise serinlet fonksiyonu tanımlıyoruz burada gördüğünüz gibi. Ben bunları öncesinde değiştirmiştim. Şimdi tekrardan değiştiriyorum. Burada da sıcaklık 20 dereceden düşükse ısıt fonksiyonu tanımlıyoruz. Else eğer, yani eğer demek, eğer bu dereceler arasında değilse bekle fonksiyonu tanımlıyoruz. Delay bekleme süresi, void başlıyoruz. LCD ekrana 25 derecenin üstüne çıkınca serinletme sistemini çalıştırıyoruz. Ve çalışıyor, print burada yazır. LCD ekrana sıcaklık 20 derecenin altına düşünce serinletme sistemi çalışıyor yazdır. Eğer bu dereceler arasında değil ise ısıtma ve serinletme sistemleri kapalı duruma geçiyor. İsterseniz bir çalıştıralım. Çalışma derleniyor. Burada gördüğünüz gibi nem 35, sıcaklık 25, 26. Sistem çalışıyor. İsterseniz değiştirelim yine. Burayı değiştirdim. Tekrardan çalıştıralım. Derleme tamamlandı. İsterseniz bakabiliriz. Isıtma sistemi çalışıyor. Nem 35, sıcaklık 26. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.